Tabii çokça kerameti var. Biz burada biz bunları anlatmayalım. Ama bilenler bilir. Pek çok kerametine sahip bir zat-ı muhteremdi Ladikli Ahmet Ağa. Yani kışın yaz meyvesi, yazın kış meyvesi getirirdi diye anlatan çoktur. E sebep, e sebep tayı mekan yapıyor. Yani zamanın ve mekanın bulunduğu ortamın zaman ve mekanın ötesine geçebiliyor. Yani bir adımda e, buradan Mekke'ye gidebiliyor. Veya işte o dönemler e, Stalin'le onun bir görevi vardı. Rusya'ya gidip geliyor mesela. Yani böyle keramet sahibi bir zat-ı muhteremdi. Velhasıl orayı ziyaret ettik. Teyzemize teşekkür ettik. Teyzemiz bize bir kitap hediye etti. Dedi benim dedi eşimle evlenmemi dedem istedi dedi. Çünkü o da torunu. Yani iki torunun evlenmesini istemiş. Ve diyor yetmiş küsürlerde seçim var diyor. Rahmetli Erbakan Hoca geldi diyor buraya. İşte belediye başkanı adayı belirlenecek diyor. İşte Ahmet Ağa'nın torunu olsun dedi diyor rahmetli hocamız. Peki efendim dedi diyor bizim bey. Ve seçim için çok çalıştılar diyor. Çok çalıştı. Ama diyor ben de olmasını <laughs> istemiyorum diyor. Yani çünkü küçük yerde hani çekemeyen çok olur, şu olur, bu olur. Dedem diyor rüyama geldi. Kızım dedi sen merak etme. Biz onu seçtirmeyeceğiz dedi diyor. <laughs> Bizimkiler seçim kazanacağız diyor uğraşıyor diyor. Habire çalışıyorlar diyor. O zaman işte Milli Selamet Partisi var malum rahmetli hocamızın. Rüyama girdi diyor. Biz onu seçtirtmeyeceğiz dedi diyor. Ve diyor az bir farkla da seçilmedi diyor. Yani o seçim kaybetti. Hoca rahmetli gelirdi diyor. Yani dedemle, yani Ladikli Ahmet Ağa'yla rahmetli Erbakan hocamız gelir görüşürdü diye anlatıyordu.